Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Kdenlive'da kullanabileceğiniz bazı ipuçlarından söz edeceğim. Kdenlive'da videolarımızı düzenlerken en çok kullandığımız e, düğmelerden birisi seçim aracı. S harfini seçtiğiniz zaman hemen bu aktif hale geliyor. Videolarımızı ve ses dosyalarımızı böyle ileri geri hareket ettirmemizi sağlıyor. İkinci e, düğmemiz ise bıçak aracı. Bu da X tuşuyla e, kısa yolu seçebiliyoruz. Daha sonra istediğimiz bölümlere gidip şöyle kesme işlemleri yapabiliyoruz. Ya da herhangi bir bölgeyi seçip Shift R tuşuna basarak da bu kesme işlemlerini yapıyoruz ve böyle kliplerimizi böyle ayırabiliyoruz. Bir üçüncü tuşumuz ise boşluk aracımız. Boşluk aracının kısa yolu ise M harfi. M harfini tıkladığımızda bu şekilde seçiliyor. Hangi bölümü seçtiysek böyle o parçalardan daha sonraki gelen parçaları böyle ileri geri taşıyabiliyoruz. Bu aynı şekilde farklı katmanlarda da olabilirler. Şöyle fark etmiyor. Ee, gene M tuşuna basıyorum ve şöyle bunları taşıyabiliyorsunuz. Seçtiğim bu videonun sadece istediğim bölümlerini kullanmak istiyorum. Bu nedenle görünüm bölümüne gidiyorum. Klip monitörünü açıyorum. Klip monitöründe sadece istediğim alanları seçmek istiyorum diyelim. Ve bunu oynatıyorum şöyle. Şöyle şu alana geldim. Buradaki şu düğmeye bölge girişini ayarla, bunu tıklıyorum. Böylece bundan önceki bölümü istemediğimi belirtmiş oldum. Biraz daha ileriye gidiyorum ve durduruyorum. Buradaki sağdaki düğme bölge çıkışını ayarla, onu tıklıyorum. Böylece bu klip e, videoda bir bölümü seçmiş oldum. Bölgeyi proje kovasına ekle. Kontrol artı I ile de yapabiliyorsunuz. Bunu tıkladığımda hemen bu videonun orijinalinin için üstünde şurada bir ok çıkıyor. Bu oka tıklarsam benim seçtiğim bu bölümü hemen buraya atıyor. Ve bu bölümü hemen şöyle alıp burada kullanabiliyorum. Proje monitörü bölümünde biraz daha ileriye gidiyorum. Bir seçim daha başlatıyorum. Biraz daha ileriye gittim. Bu seçimi sonlandırdım ve bunu da klip olarak şuraya atılmasını sağladım. Bunları eğer isterseniz şöyle ikisini birlikte Shift ile seçip şöyle de atabilirsiniz. Böylece bu videonun tamamını değil sadece istediğim bölümlerini de seçip böyle kullanabiliyorum. Eğer silmek isterseniz sağ tuşla klibi sil diyerek bu hazırladığınız klipleri de silebiliyorsunuz.
Fotoğrafıma dönüştür efekti verdim ve şöyle bir hareket sağladım. Animasyon yaparken bu anahtarları tekrar tekrar çoğaltmak istiyorsanız çoğaltmak istediğiniz anahtarı seçiyorsunuz. Şurada aşağıdaki kopyala düğmesini tıklıyorsunuz ve istediğiniz bölüme tekrar gidip buradaki yapıştır düğmesine tıklıyorsunuz. Size bu seçtiğimiz e, anahtar karenin ölçüsünde yüzde elli idi bu ikincisi benim. yüzde elli ölçüsünde yine bu e, kareyi oluşturuyor. Bir anahtar kopya kare oluşturuyor. Birden fazla seçmek isterseniz de şöyle seçiyorum anahtar karemi, kontrolle bir diğerini, daha sonra bir diğerini daha seçiyorum. üç tane seçtim. Kopyala diyorum ve biraz daha ileriye gidip şurada yapıştır dediğim zaman üç tane daha aynı daha sonraki seçtiğim e, anahtar karelerin ölçüsünde bana kopyalarını oluşturuyor. Ve böylece tekrar ettirebildiğimiz animasyonlar oluşturabiliyoruz. Bu anahtar karelerin hemen yanına yeni bir anahtar kare eklemek isteyebilirsiniz. Çok yakınına. Bazen animasyon yaparken o gerekiyor. Bunu şöyle şuradan seçersek biraz zorlanabiliyoruz. O nedenle şöyle şu mavi alanı şu şekilde yanına getirirseniz bu anahtar kareleri daha yakına getirmiş olursunuz ve böylece burada istediğiniz başka bir anahtar kare ekleyip orada ölçüyü de şöyle istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Sonra tekrar bu mavi bölümü şöyle çekersem normal uzunluğunda bunu görebiliyorum. Böyle herhangi bir efekti videonuza uyguladığınızı farz edelim. Bu şekilde uyguladığımızda efekt tamamen bu e, alanı kaplıyor. Şu bölümde birkaç tane efekt uygularsak bunu karıştırabiliyoruz. Bunu karışıklığı önlemek için şu Color Overlay efektini alıp bu katmana getiriyorum. Buradaki şu sihirli değnek, sihirli değnek olan gibi görünen düğmeye bunu aktarıyorum ve efekti bu şekilde bu fotoğrafımın üzerine ya da videonun üzerine uyguluyorum. Color Overlay efekti görünmediği için başka bir efekti tekrar buraya uygulayabiliyorum. Dönüştür efektini uyguladığımda sadece burada dönüştür efekti görünür. Şimdi bu bir önce uyguladığım efekti eğer görmek istersem bu düğmeye tıklıyorum. Böyle bu efekt karşıma geliyor. Ona bir kez daha tıklarsam bu şekilde e, bunu kullanabiliyorum. Bir kez daha tıkladığımda efektin bu şekilde kullanımı kapanıyor. Bu efekti sadece belli bir bölümde uygulamak istiyorsam da şuradaki efekt bölgesini kullan. Bunu seçiyorum. Buna tıkladığımda şurada pembe bir çizgi çıkıyor. Bu pembe çizgiyi şöyle bu e, Videonun ya da fotoğrafın hangi bölümünde kullanmak istiyorsam onu şu şekilde daraltıyorum ve sadece o bölümde bu efektin aktif olmasını sağlıyorum. Bu ana bölü yazan bölüme bir efekt uygulayıp bu efektleri altta kalan bütün katmanlara uygulayabiliyorsunuz. Mesela color effect var. Şöyle aldım, şu ana yazan bölüme aktarıyorum. Burada bu e, color effect geliyor. Şimdi benim e, şu fotoğrafta böyle bir yeşil bir renk aldı. Şöyle görünümünü kapatırsam renk değişimini görebiliriz. Yine bu videoda da yeşil bir renk aldı. Verdiği renk bu da orijinal rengi. Kara kalem efektini şöyle ana bölümüne getiriyorum. Ve fotoğrafımdaki hemen değişikliği görebiliyorsunuz. Yine videomda da aynı şekilde. Ee, burada da yine bu e, efekt bölgesini kullan dediğinizde yine belli bir alanı seçebiliyorsunuz. Kdenlive'da yüksek çözünürlükte videolarınızı düzenlerken bu bölümde bulunan birebir ölçüyü değil üç yüz altmış ya da iki yüz yetmiş gibi bir ölçüyü seçerseniz düşük çözünürlükte bu videoyu düzenleyebiliyorsunuz. Videonuzu düşük çözünürlükte düzenledikten sonra işlemeye geçtiğinizde, yani renderlarken program yine sizin videonuzun o yüksek kalitesinde bu renderlama işlemini yapıyor. Yani kaliteden hiçbir şekilde ödün vermemiş oluyorsunuz. Ama düzenlerken hızlı bir şekilde sizin çalışmanızı sağlıyor. Videomuzun hızını yavaşlatmak ya da hızlandırmak istediğimizde sağ tuşla açılan menüden hızı değiştir diyoruz. Yüzden yukarıya doğru götürürsek videoyu hızlandırıyoruz. Yüzden aşağıya doğru götürürsek de videomuzu yavaşlatıyorduk. Şimdi bunu daha kolay bir yapma yöntemi var. Kontrol tuşuna basıyorum ve videoyu yavaşlatmak istediğim zaman şöyle sonundan sağa doğru çekiyorum. Böylece videoyu yavaşlatmış oluyorum. Videoyu yavaşlatır ya da hızlandırırken aşağı bölümde hız ayarlanıyor diye bir yazı çıkıyor. Bu şekilde videomu böyle uzatıp yavaşlatabiliyorum. Eğer hızlandırmak istiyorsam da gene kontrol tuşuna basıyorum. Bu sefer şöyle sola doğru çekiyorum ve videomu daha hızlı bir hale getiriyorum. Görünüm menüsünden bu panelleri açabiliyoruz biliyorsunuz. Görünüm menüsünü sağ tuşla şu alana tıkladığımızda hemen ulaşabilir hale getirmişler. Ayrıca bu efekt birleşikleştirme yığınının şu bölümüne tıklarsam yine bu menüye bu şekilde ulaşabiliyorum. Bu bölümdeki araç çubuğuna ve şu bölümdeki araç çubuğuna yeni düğmeler ekleyebiliyoruz. Bu bölümde sağ tuşla tıkladığımda araç çubuğunu yapılandır bölümü var. Buna tıklarsam bu panel açılıyor. Sol bölümdeki herhangi bir istediğim düğmeyi bu bölüme aktarabiliyorum. Bakın ben burada başlık klibi ekle dedim. Şurada o başlık klibi ekle bölümü düğmemiz hazır. Şimdi buradan Alt yazılar ya da alt yazı ekle düğmesini tıklayacağım şimdi. Şöyle şu sağdaki oka tıklıyorum. Buraya alt yazı ekle çıkıyor. Hemen burada görünmüyor tabii. Uygula diyorum. Uygula dediğimde burada alt yazı ekle görünüyor. Tamam diyorum ve hemen burada alt yazı eklemek istiyorsam alt yazıyı ekleyebilirim. Ya da başlık klibi eklemek istiyorsam hemen başlık klibini bu şekilde açıp kullanabiliyorum. Şuradan başlık klibi açmak yerine buradan da açabiliyorum. Yine bu şu bölümde sağ tuşla tıkladığımızda araç çubuğunu yapılandır bölümü açılıyor. Bu araç çubuğunu yapılandır bölümde yine aynı panel karşımıza çıkıyor. Yine buradan da istediğimiz düğmeyi seçip bu bölüme aktarabiliyoruz. Buradan seçtiğimiz düğmeler şu düğmelerden sonra böyle sağa doğru ekleniyor. Sesli olan bir videonun sesini ayırmak istediğimizde videomuzu şöyle bu alana getiriyorduk. Daha sonra sağ tuşla klipleri gruptan çıkar deyip bu e, sesi ve klibi birbirinden ayırıyorduk ve hangisini istemiyorsak onu bu şekilde silebiliyorduk. Şimdi ise bu sesli olan videoların üstünde şöyle bir ses bir de video görünümü e, ikonu çıkıyor. Bir alttaki videomda ses yok, sadece video, ama üsttekinde ses var. Şimdi burada sadece sesi kullanmak istiyorsam sesin bulunduğu düğmeyi seçip şöyle bu alana getiriyorum ve sadece sesi aktarabiliyorum. Sadece videoyu kullanmak istiyorsam da video düğmesini seçiyorum. Sadece videoyu getiriyorum. Bakın sesten video daha bağlı değil, farklı bir şekilde hareket ediyor. Eğer ben bu videoma sesi tekrar kullanmak istiyor ve yüklemek istiyorsam sağ tuşla açılan menüden sesi geri yükle diyorum ve sesi geri yükle, geri yüklüyor. Bu şekilde bakın birbirine bağlı bir şekilde bunu tekrar kullanabiliyorum. Şimdi bunu sileceğim. Sesi de aynı şekilde, seste de aynı şekilde kullanabiliyoruz. Sağ tuşla videoyu geri yükle dediğimde sesin üzerindeyken böyle sesin videosunu tekrar bana yüklüyor. Son olarak söz edeceğim bir diğer yenilik de burada sağ tuşla açtığımız menüde canlandırma oluştur diyor. Bu canlandırma oluştur düğmesini tıkladığımızda buradan herhangi bir animasyon dosyayı oluşturmak için açabiliyoruz ve kullanıp bu şekilde o animasyon yaptığımız programa ulaşabiliyoruz. Kdenlive, Glaxnimate isimli bir animasyon programına bağlı bir şekilde çalışabiliyor artık. Bu Glaxnimate programının açılımı bu şekilde. Kdenlive'da herhangi bir şekilde şurada sağ tuşla tıkladığımızda canlandırma oluştur dediğimizde hemen Glaxnimate programına bağlanabiliyoruz. Burada istediğimiz herhangi bir e, animasyonu yapıp bunu tekrar Kdenlive programının içinde içine aktarabiliyoruz, alabiliyoruz ve burada düzenlemek istersek tekrar Glaxnimate programına geri dönebiliyoruz ve burada yaptığımız düzenlemeler Kdenlive'daki dosyamızda da güncelleniyor. Önümüzdeki haftalarda Glaxnimate programını da nasıl kullanabileceğinizi, onunla nasıl animasyon yapabileceğinizi gösterdiğim videolar hazırlamayı planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.